Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Demin Daily Quest'i yaptım. Şunu sekizledim. T S basmıştım. T S boşa gitmesin diye. İşte tam elli dakikası vardı geldiğimde. Buraya geldim. Iron Bar satıyorlardı. Pazarda gördüm. dokuz on K'dan satılıyor. Dedim ki bari şuranın farmını yapayım. Bakalım bir şey bırakacak mı, bırakmayacak mı? Bir saatte elli dakikada özür dilerim. Nedir, ne değildir. Şimdilik yirmi beş tane bundan attı. yüz sekiz tane Iron Bar attı. Bundan bir tane attı. Atsın diye bekliyorum. Çer çöp gerisi. Önemli değil. Bir saat boyunca burada keseceğim. Hatta videosunu çekeceğim bunun. Hızlandıracağım. Hızlandırılmış haliyle devam edelim. Sonra bitişte, T S'nin bitişinde tekrar gösteririm.
Evet, elli dakika oldu tam. Şunları bir tur daha keseyim. Şu iki slotu yeter. Gidelim. Folk'a bakalım nedir ne değildir bu düşenler.
Şimdi burada alan vardı. Geçen gün onu gördüm. iki K'dan mı ne alıyordu tanesini? Şunlar gitti. Elma önemli değil. İki tane bundan düşmüş. Bunlar önemli değil. Şundan doksan bir tane düşmüş. altı yüz doksan dört K yaptı. Güzel. üç yüz yirmi dokuz tane de bundan var. on K'dan satsam üç nokta iki M, üç nokta üç M neredeyse. Satılırsa tabii pazara koyacağım. Saat geç oldu. Şimdi videoyu burada durdurayım. İkinci bölüme yarın devam ederiz. O zaman yarın görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Sonraki gündeyiz şimdi. Ee, dokuz tane yaptım bunu. Arkadaş görev yapıyordu. Az kalmış onun ama dahil oldum. Ne kadar yaparsam o kadar kârdır diye düşünüyorum şu anda. Bakalım keselim. Nedir ne değildir görelim. Son beş kaldığında kaydı tekrar açacağım. Evet, son üç kaldı. Arkadaş sağ olsun ikinciyi de al, ikinciyi de yapalım dedi. Onu yapacağız. Ondan sonra Doom Knight görevi varmış. Ben de onunla beraber Doom Knight görevini tamamlayacağım. Devam ederse onunla beraber görevleri yapacağım. Size de hepsini ayrıntılı olarak göstereceğim. E, hepsini kestiğim değil tabii ki ama muazzam çöp attı. kırk tane de. Gerçekten muazzam çöp attı. Hemen şunu teslim edip ikinciyi alayım. Şuradan S V alalım. Şu çeri çöpü satayım, üstümde olmasın fuzuli. Ben de mage kasıyordum. Ya mage kasması zor, kimse yardım etmiyordu dedi sağ olsun. üç yüz elli yedi K'da para geldi, gayet temiz. Şöyle yapalım. Bunlardan düşecek yine. Gidelim. Öyle işte. Şimdi bunu da keselim. Yine sonuna doğru açarım. Sonra Doom Knight'a geçeriz zaten. Evet, Iron Claw bitti şimdi ikinci görevde. Arkadaşla beraber Doom Knight'a başlıyoruz. Son beş kaldığı zaman gösteririm tekrar. Evet, ilk turun sonuna geldik. Hemen gidelim. İkinciyi alalım.
Şöyle ikisini de teslim edeyim hem. Şu bitti. Bunun da ikinciyi alıyorum. Aldım mı aldım. Şuradan S V alayım S V'ciden. Şunları potçuya satalım. Mana falan yeter şu an için. Şu çöpleri satayım sadece. iki yüz on iki K daha geldi. beş yüz küsürde üç oldu işte. üç yüzde öbür türlü gelmişti. Şöyle gidelim, ben çekerim. Şu görevden gelen potları bitireyim de yer tutmasın diye uğraşıyorum şu an. Ya çarı pazara koymuştum. O kastığım Iron barların hepsi gitmiş. Tanesi on K'dan. Oradan üç milyon küsür mü ne para yaptım. Çekeyim mi diyeyim bakalım. Tamamdır. Neyse biz şimdi buna da başlayalım. Ondan sonra devam ederiz. Evet bitti, gidelim teslim edelim. Bakayım ne yapacağız. Bitti mi demiş, evet. Edelim diyeyim. Gidelim teslim edelim. Hop yüzde doksan sekiz. Ee, bakalım ne keseceğiz. Ona göre orada kaydı açarım tekrar. Evet şimdi Half Troll Şaman görevine başladık beraber. Ee, iki tur bunu yapacağız. otuz tane istiyor zaten. otuz yedi buçuk milyon X veriyor. Gayet güzel. Ondan sonra arkadaşın da görevleri duruyormuş. Beraber devam ederiz. Ben her seferinde bitime yakın ve görev teslim edip yenisini alırken falan hepsini göstereceğim. Şimdi görev bitti, verelim. yetmiş bir level olacağız. yetmiş bir olduk. İkinciyi de alayım. Muhtemelen yapmayacağız ama. Şöyle çer çöpü satayım, üstümü boşaltayım. iki yüz altmış altı K'da böyle geldi. Gideyim. Şunları teslim edeyim. Teslim edeyim de bankaya bırakayım.
Birazcık pot alayım. Şöyle elli tane yeter. Önce küçüğü bitireceğim zaten. Bir de şuradan mana alayım. elli tane de buradan mana alırsam elli daha alalım. Lazım olur ya. Şimdi taşıyamıyoruz. kırk da yok. yirmi. yirmi almıyorum ya. Bakalım. Muhtemelen H T B H T C'ye çek diyecek. T S'nin on dört dakikası var. Üstünde de bir tane varmış. Sıkıntı yok. Kaptan dolu. Berserker'a çekiyorum milleti. Şöyle. Bunu çektim. Bunu da çektim. Evet. Bunun hem normal görevi var hem chat görevi var. Aynen. Tamamdır. Bunu da bitimine yakın kaydı tekrar açarım. Evet. Şimdi son beş kaldı. Chat olan bitti. yirmi beş taneydi o zaten. Şimdi bu da bitmek üzere. Bitecek. Sonra ikinciyi alır geliriz hızlıca. Şöyle. Seriden. Ben gideyim hatta. Benlik bir şey yok zaten. Heal atmıyorum, buff atmıyorum. Şöyle teslim edelim. Şöyle ikincisini alalım. S V'mizin otuz saniyesi kalmış. Şurada S V'mizi tazeleyelim.
Chat görevini de veririm. Tam bu duracak. Bu Ice'a devam. Frost Nova'yı açacağız bunda. Ama başka görev de açılmış. Vallahi gelip bakmadım. Ha, bunları sonra yaparım. Half Troll Şaman'ı şimdi verdi. Doom Knight dedi bir daha. Half Troll Şaman iki tane oldu. Biri şu normal görev. Bakalım şu arkadaşı çekeyim. Hemen aldım dediğine göre çekebiliriz. Şöyle devam. Evet. İkinci bittiği zaman kaydı tekrar açarım. Evet, bu görev de bitiyor şimdi. Gerçi şu arkadaşım bir tane eksik. Bir tane daha keseriz. Sorayım hatta. Son mu diyeyim. Tamam. E S C atacağım. Bitince. Şöyle yapalım da diğer arkadaş telefonla konuşmaya gitti. Boşuna gitmesin Cini. Tamamdır. Bunu da teslim edelim. yüzde otuz oldu. yetmiş bir yüzde otuz. Tertemiz. Şimdi bakalım buradan sonra nereye gideceğiz? Devam edeceğiz mi, etmeyeceğiz mi? Ona göre, duruma göre kaydı açarım. Şimdi Death Wizard'a geldik. Ona başladık. D S'den var diyeyim. Şu an bunları kesiyoruz. Kolay görev zaten. Bu hızlıca biter. Bakayım bunun chat'i var mıydı bir de ekstra? Var ama daha açılmamış. Bunun chat'i var bir de. Yapalım hemen bunu. İki tur. İkinci turun sonunda açarım muhtemelen kaydı. Ondan sonra da zaten Doom Soldier'a geçeriz. Muhtemelen. Bakalım. Kayıttan, kayıt nereden çıktı? Kestikten sonra görüşürüz. Evet. Death Wizard bitti. İkisi de. Şimdi muhtemelen Doom keseceğiz.
Ya bu görev eziyet olacak işte bize. Hemen şu adamı çekelim. Görevden geri kalmasın. Biz bu görevi yapalım. Ben kaydı öyle açayım. Çünkü bu gerçekten zulüm. Bir tane daha keseyim hadi. Baksana üç kişi saldırıyoruz. Düşmüyor namussuz yaratık. kırk tane çok ya. Bu görev yirmi olması lazımdı aslında. Neyse kestikten sonra teslime gideceğiz zaten. Hem bunu hem bunu teslim edeceğim. O zaman kaydı açarım. Doom Soldier'ı bir tur yaptık. Çok zorlandık. O sırada oyun gitti geldi iki kere. D C olduk, geri girdik falan. Şimdi teslim edelim bunları. Doom Soldier'ın ikinci turunu yapmayacağız. Bakalım bundan sonra ne keseceğiz? Ona göre kaydı açarım. Şimdi A O S görevi varmış. Apos of Storm keseceğiz. Ben de aldım hemen. otuz milyon X veriyor. Gayet iyi. Bakalım. Şunu keseyim hemen, adama yardımcı olayım da. Şöyle duralım. T S'nin on dokuz dakikası kalmış. T P'de bir çektik. Tamam. Başladık. Yapalım, bitirelim. Ondan sonra tekrar hemen bitince teslim ederken kayıt açacağım tekrar. Bakalım biraz böyle yapayım görevleri. Belki öyle daha iyi olur. Çünkü böyle kes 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 saatlerce oyunda duruyor çar. Yani videolar zaten kırk dakika, elli dakika, işte bir tanesi kısa oldu sadece. Bir saat.
Yavaş yavaş yapa yapa öğreneceğim diye düşünüyorum. Ne kadar süre bırakmam gerekiyor, ne kadar süre video olmalı. Zamanla oturacak şeyler bunlar. Ben de daha önce yapmadım, ilk kez yapıyorum. Onun için zamanla göreceğiz. Yani siz izlerken ben de öğreniyor oluyorum. Şöyle beş tane oldu. Ben bitince açacağım tekrar. A O'sun ikincisini de bitirdik. Şimdi teslim ediyorum. Buradan doğru şeye gideceğiz. H T C'ye gideceğiz. Ee, S V M'e bakıyorum. üç dakikası var. Yeterli benim için. Şu görev itemlerini koyayım. Pota ihtiyacım yok. Bir repair yapayım. Şunları da satalım hızlıca. Yine güzel para geldi. Bir hovardalık yapıp şuradan bir tane T S alacağım. Slota gideyim. H T C kırk tane. Dolu değildir umarım. Şunun iki dakikası var. Bunu şöyle hızlı bir şekilde tazeledim. Tamam. Evet. Geldik. Hemen iki tur bunu yapacağız. Ondan sonra ikinci turun sonunda kaydı açarım tekrar. Arkadaşlar H T C'nin şimdi birincisi bitti. Hemen ikincisini alıyoruz. Ya sürekli restten sonraki gün bu sürekli oyundan atıyor bizi. Sürekli. Vallahi yordu bizi D C, D C, D C. En az altı yedi kere oyundan düştük. Milletin J R'si yalan oldu. Niye öyle oldu anlamadık ama. Yüzde de seksen iki oldum. Gayet temiz. Hemen gidelim. İkincisini de yapalım.
Bu bölümü de böyle sonlandıralım. Valla video kaç dakika oldu onu da bilmiyorum. Gerekirse hızlandırırım. Yapacak hiçbir şey yok valla. Çektim. İnşallah almıştır. Şu adam ölmesin, adam ölmesin, adam ölmesin. Valla son anda yetiştik ya. Cin bug'a girmiş sanırım. Ne oldu? Almadı herhalde. Neyse adamı kurtardık en azından. Hı. Çektim. Tamam. Şimdi biz bunu keselim. Ondan sonra teslim ederken açarım tekrar. Evet, görevin sonuna geldik. Bu da bugünlük son görevimdi benim. Vallahi bütün görevlerde yardımcı olan Direnzi on bir ve Nefret'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok yardımcı oldular. Onlar olmasaydı ben bu görevleri yapamazdım. İkisine de teşekkür ediyorum. Hemen şöyle bir E S C'mizi... Neyse, ton çektiler zaten. Görevi teslim ediyorum ve videonun sonuna geliyorum. yüzde doksan iki yirmi beş. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bir dahaki bölümde şunu on tane yapıyoruz. Bundan iki tane alıp upgrade yapıyoruz. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.